Kanalımda bugün sizlerle anne usulü maydanozlu galeta unlu köfte tarifini paylaşacağım. Malzemeler karşınızda, aşağıda da her aşaması yazmakta. Bir kap içerisine beş yüz gram kıyma, bir adet yumurta, bir adet rendelenmiş ve suyu sıkılmış soğan, iki üç yemek kaşığı galeta unu, bir avuç ince kıyılmış maydanoz, kimyon, karabiber, kırmızı toz biber, tuz, yenibahar baharatı ve bir diş rendelenmiş sarımsağı alıyoruz, yoğuruyoruz. Kapağını kapatıyoruz, buzdolabında bir saat dinlendiriyoruz. Dinlendirdikten sonra avucumuzda istediğimiz şekli veriyoruz. Tava içerisine biraz yağ alıyoruz, ısıtıyoruz bu yağı ve köftelerimizi önlü arkalı güzelce kızartıyoruz. Yapmamız gerekenler bu kadar basit. Kızardıktan sonra peçete serili bir tabak üzerine alabilirsiniz ki üzerindeki fazla yağı süzülsün diye. Sonrasında sıcak sıcak servis edebilirsiniz. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.